Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Brownnman. Bu videoda sizlerle P U B G nasıl oynanır, nasıl birinci olunur, nerede ne zaman pusulur ve nerede ne zaman rakip ateş edilir bunları öğreteceğim. Buradaki maksadımız e, eğim ve spreyden ziyade yani yeni başlayanlar için, yeni başlayan kardeşlerimiz için daha basit bir şekilde ilk ona nasıl girilir bunları öğreteceğim. Videoyu geçmeden önce şunu belirtmek isterim. İlk sesli anlatım videom olacak. Ben de çok heyecanlıyım açıkçası. Nasıl bir şey çıkacak ortaya ben de çok merak ediyorum. Bu işe yeni başladım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim kardeşlerim. Bu arada gerçekten videoyu beğenirseniz yorumlarda belirtin. Bu videoların serisini getirmeye çalışacağım. Çünkü bu işi yapan çok fazla insan yok. Ben de bu işi yapmaya karar verdim. İnşallah başarılı olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk yapmamız gereken şey paraşütümüzü açtık. Hemen sol alttaki alt tuşuna basılı tutarak etrafımıza bakıyoruz. Eğer etrafta insan varsa atladığımız yere eğer adam atlıyorsa ilk önceliğimiz hemen elimize herhangi bir silah alıp adamı öldürmek olacak burada. Gördüğünüz gibi burada atladım hemen. Hemen eve doğru koşuyorum ama bu arada adam olmadığı için rahat bir şekilde lootumu yapmaya gideceğim. Eğer adam olsaydı dediğim gibi silahımı alıp adama doğru rushlayıp öldürecektim. Arkadaşlar, eee, şimdi loot tercihinizi anlatacağım size. Loot tercihiniz öncelikle silahlar demiştik. Silahlardan sonra merminiz abi. Merminiz taramalı silahlarda yüz elli ile iki yüz arası. Eee, eğer S K S tarzı kullanıyorsanız, tek tek atış mermili kullanıyorsanız yani yüz tane olması ideal. Eğer, e, şey kullanıyorsanız, örnek veriyorum Kar doksan M yirmi dört falan kullanıyorsanız eğer hani, e, yetmiş beş ile elli civarında olsa yeterli. Kitiniz üç olsun, ne az ne fazla olsun. Eğer işinizde dört tane, ağrı kesicide iki üç tane olsa yeterlidir. Bombaya gelecek olsak da el bombası ve sis bombası ikişer tane olsa sizin için daha iyi olabilir. Yani bu, bu tarz loot yaparsanız iki level çantanız gayet size yeterli olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamı öldürdüm. Ee, burada önemli olan şeylerden biri de sanki hiç adam yokmuş gibi hareket etme. Her zaman adam varmış gibi yani dikkatli olmanız lazım. İyi ses kasmanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi lootum bitti. Ee, burada çok bir şey kalmadı. Hemen diğer evlere gitmeyi planlıyorum. Ee, ve, e, kendime çok rahat pusacak bir yerler bulmaya çalışacağım. Giderken adamın sesini burada da duyuyorum.
Hop, öldürdüm. Hemen e, lootuna konup arabayı alıp hemen e, başka evlere gidip kendime güvenli alana koyup adamları bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar arabayı aldık. Şimdi yeni evlerimize gireceğiz. Oradan da sonraki alınacak lootları alıp güzel bir yere pusup ilk ona girmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapmanız gereken bu kadar basit. Arkadaşlar burada adamın sesini duyuyorum ve adamı gördüm. Hemen üstüne rushlayıp o adamı öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle inelim. Şu an o bizim sesimizi duydu ama olsun. Sıkıntı yok. Kendimize güveniyoruz abi. Ama siz yapmanıza gerek yok. Belki oradan da kaç, kaçabilirsiniz. Hop, bu kadar basit bir şekilde öldürdük. Arkadaşlar en önemli şeylerden biri oyunda ses kasmak. Arkadaşlar şimdi lootumuzu yaptıktan sonra etrafa bakarak eee, çevremin kontrolünü, güvenliğini almaya çalışıyorum. Şöyle bakalım abi. Derken adamı gördük arkadaşlar. Çok basit bir şekilde kafasından indiriyoruz. Uzak mesafeden hafif kafasının üstüne nişan alırsanız daha rahat bir şekilde vurursunuz. Çünkü gerçek, e, gerçek hayattaki gibi merminin düştüğü noktaya doğru nişan alıyorsunuz ve basit bir şekilde indiriyorsunuz. Yani yapmanız gereken çok basit bir şey arkadaşlar. Şimdi öldürdüğüm adamın lootunu yaptıktan sonra hemen arabaya atlayıp bir sonraki alanı vereceği yere doğru ilerleyeceğiz. Sağ altta gördüğünüz gibi alanı ileri attı. Şimdi de haritayı açıyorum ve bayağı bir uzağa atmış gördüğünüz gibi. Kesinlikle oraya arabayla gitmenizi tercih ederim. Çünkü alan kapanmadan oraya arabayla gidip güven kontrolünüzü almanız lazım. Arkadaşlar şimdi gittim. E, alana girdik ve derken önüme drop attı. Şimdi drop'a doğru e, risk alıyorum. Çünkü az kişi kalmış, gitmemem lazım. Ama kendime güvendiğim için gidiyorum. Yani siz kesinlikle hani gidin diye bir şey demiyorum. Gitmeseniz olur. Hatta pusmanız daha iyi olabilir sizin için yani. Şimdi drop'a doğru gidiyorum. E, etrafıma bakarak olmaya çalışıyorum. Yani gelen giden var mı diye. Drop düştü. Ben etrafıma bakarak sakin bir şekilde gitmeye çalışacağım. Şöyle solumuza baktık, sağımıza baktık. Şu an drop'un çevresi e, sakin gibi. Ne olur ne olmaz smoke atıyorum. Belki uzaktan biri sniper'la bakıp bizi indirebilir derken smoke birazcık yanlış attık arkadaşlar. Olsun, sorun yok. Şimdi yine risk olmasın diye bir tane daha attım ve on numara olan drop'umuzu alalım. M G üç çıktı. Gayet güzel silah abi. Hemen bir numara, yani taramalı yerine koydum. Çantamı aldım. Enerjimi aldım ve son olarak da mermimi aldım. Mermimizi değiştirip hemen buradan uzaklaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar drop aldıktan sonra uzaklaştım ve derken araba sesi duydum. Başka araç gelip drop almak isteyecek ama oysa ki biz alıp çoktan onu bekliyor olacağız.
Şimdi araba geldi. sekiz x ile açıyoruz. Uzaktan bakıyoruz. Sabit olmasını bekliyoruz derken sabit oldu. Hemen ağımıza takıldı arkadaşlar. Yapacağınız bu kadar basit arkadaşlar. Hemen drop'u alıp uzaklaşıp pusacaksınız abi. Bu kadar basittir. Şimdi arkadaşlar bir sonraki alana attı. Ben hemen sınırda bekliyorum. Pusuya yatmış yılan gibi bekliyoruz arkadaşlar derken araba sesi duyuyorum burada. Ve ateş sesleri duyuyorum. Çok tehlikeli bir alandayım aslında. on bir kişi kalmış hayatta. Burada sese doğru gitmek istiyorum ama tam da araba olduğu için o kadar rahat hareket edemiyorum. Arkamdaki arabanın gitmesini bekliyorum. Ve adama doğru yürüyüp adamı gördüm. Ve çok basit bir şekilde indirdim. Hemen sesi duyduğunuz gibi araba geçiyor. Onu tarıyorum. Patlayacak. Hadi. İşte bu kadar basit. Bir tane daha araba geliyor arkadaşlar. İnşallah bana vurma. Durmadı. Güzel. Ona dokunmayacağım. Ona dokunmayacağım şimdi. Gitmesine izin veriyorum. Şimdi son yediye girdik arkadaşlar. Etrafımıza dikkatlice bakarak alana doğru gitmeye çalışıyorum derken adam gördüm. Sabit durmasını bekleyeceğim. Evet, çok basit bir şekilde indirdik. Büyük ihtimalle bot herhalde. O evin içinde kesinlikle adam var. O yüzden çok açılmamaya dikkat ediyorum. Alanın kapanmasını bekleyip tabiri caizse yılanlayarak içeri gireceğiz. Arkadaşlar alana girdik. Bu arada o esnada da son e, iki kişi daha öldü. Son üçe kaldık. Şimdi o mavi gördüğünüz evde adam olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Burada enerji içeceğimi basıyorum derken evden adam çıktı. Arkadaşlar çok basit bir şekilde adamı öldürdüm. Şimdi diğer adam nerede olduğunu bakıyorum derken adamı gördüm. Burada adama bir tane vurdum. Üstüne koşuyorum. Büyük ihtimalle şu an kit basıyordur. Hemen elimize bomba atalım. Alalım. Ya Allah. Bir tane daha atalım. Lan bir tane tuttum. Burada bir mermi yedim arkadaşlar. Mermi.
Bu arada adam bana pik bakıyor. Benim çıkmamı bekliyor. Eğer çıkarsam ölebilirim. Şu an ben çıkardım. Şu an ben piki aldım. Çıkmasını bekliyorum. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Ee, aslında benim için çok ve çok kolay oyundu ama e, yeni başlayanlar için bu kadar kolay olmayabilir. Ee, yapmanız gereken şeyler e, bunlar. E, fazla da bir şey yapmanıza gerek yok. Ben daha çok adam öldürmeyi oynadığım için siz bu kadar aksiyona da girmenize gerek yok yani. Eğer e, videoyu beğendiyseniz e, kanalım videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ve çok seviyorum. Kendinize cici bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.